Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ayça Ayşin Turan'ın yakın arkadaşlarıyla beraber muhteşem görüntülerini, muhteşem paylaşımlarını, en özel ve en güzel karelerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Güzeller güzel oyuncumuzun tatlı mı tatlı, özel mi özel görüntülerinden, en güzel paylaşımlarından hazırladığım yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.